Devam et Allah'ına kurbanım. Kim bu, kim gönderdi?
Hocam
Bir bakayım, ismine bakayım. Devam. Onur'um sana bir şey söyleyeyim. Allahu Ekber. Hafız Ramazan'mış Onur'um. Hafız Ramazan. Allah'ına kurbanım. Allah ömrüne, cebine, kesene. Halil İbrahim bereket koysun. Onur'um sana bir şey söyleyeyim mi? Senin var ya nefesin bereket, nefesin. Dünyanın her yerinden tüm dünya seni var ya seni takdir ediyorum. Gece gündüz duacıyım sana. Gece gündüz duacıyım. Kardeşim benim hoş geldin. Allah dostum. Seni sevmeyen ölsün Onur'um. Seni sevmeyen ölsün Onur'um.
üç yüz elli metrekare evim var. İki tane aslan aldım be. Yazıklar olsun ya.
Ya senin Allah'ına kurbanım ya. Senin Allah'ına kurbanım ya. Mübarek adam. Onur'um sana var ya.
Tamam hocam, şu arkadaşım bekliyor. Arkadaşım bekliyor. Gideyim, hakkını helal et.
Ben bir kelime söyleyeceğim. yirmi yediyi yirmi sekize bağlayan gece yok mu? Sen var ya ab abonden olacağım işte o o Tuncer Baba'nın böyle bir boksöre böyle tersten çarptığı abondenin yumruğunu biliyor musun?
Evet.
Öyle olacaksın sen o gün Allah'ın izniyle. Sen Allahu Ekber!
Hocam sözü aldım. Öpüyorum seni. Ya hocam gidiyorum ben.
Allahu Ekber!
Hadi bay bay.
Hafız Ramazan! Hafız Ramazan!
Hocam görüşürüz.
Allah ömrüne cebi... Hayır yapma!
Hocam görüşürüz hocam.
Hafız Ramazan Onur Sermi'ye de gönder. Ya nasıl görüşürüz ya?
Ya hocam bekliyor, arkadaşım bekliyor ama.
Mübarek adam. Tamam kurbanım. Tamam nasıl istersen. Hadi Allah'a emanet ol.
Ekran kaydını aldım. Görüşürüz hocam.
Tamam saygılar kurbanım benim. Kurbanım benim.
Bay bay hocam. Bakar mısın ya? Hocaya bakar mısın ya?
Oğlum cami kocaları bile eline veriyorlar senin.
Lan!
Utanmaz.
Ne kadar düzgün bir arkadaşım beni bekliyor dedim. Dünya işi bir çocuk, onunla yayın yapacağım dedim. Öyle, öyle söyleyip çıktım yayından.
Tam benim işte dünya iyisi. Onur bak, bak Onur bak bunlar senin adamların ha. Bak gene geldiler ha.
<laughs> Ne yaptınız lan? <laughs>
La oğlum dur hele Onur zaten dün duvak attırdın rezil olduk ya.
Ne yaptınız lan ona? Atın atın ondan atın buna. Yakışır buna.
La yok yok Onur vallahi bak oğlum durun abi.
Lan! Lan! Dursanıza lan!
Şapka güzel, şapka gelsin.
Şapka takar mısın Özdemir Kol sen? <laughs> Şapka takayım mı?
<laughs> Taktırırım sana şapka <laughs> işini ha ya.
Şap anladın mı sen şapkası onu? He? <laughs> Şerefsiz he?
En son, en son takmadığımda kaçırmaya başlamıştım.
<laughs> Evet oldun değil mi? <laughs> Şerefsiz. Şerefsiz dur bekle dur.
Yusuf eyvallah.
Al üçüncü olduk. Allah kahretsin. Üçüncü olduk.
Onur.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Onur.
Efendim lan.
Onur.
Efendim lan.